Merhaba arkadaşlar, ben Hüseyin Öğretmen. Bu videomda çarpma işleminde çarpanların yerini değiştirdiğimizde sonucun değişmeyeceğini öğreneceğiz. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olmayı unutmayın. Hazırsanız başlayalım. Resimdeki kuşların sayısını en kısa yoldan nasıl bulabiliriz? Kaç tane ağacımız var? Sayalım. Birinci ağacımız kaç tane kuş var? 5 tane. İkinci ağacımız kaç tane kuş var? 5 tane. Üçüncü ağacımız kaç tane kuş var? Bu ağaçta da 5 tane kuşumuz var. Yani 3 tane 5'imiz var çocuklar. 3 tane 5 15 eder. 3 kere 5 15 eder. 3 çarpı 5 15 eder. Yani 3 ağaçtaki toplam kuş sayısını çarpma işlemini kullanarak kısa yoldan buldum. Emre kitaplığının her bir rafına 4'er tane kitap yerleştiriyor. Emre'nin raflara yerleştirdiği kitap sayısını bulalım. Resimde de görüldüğü gibi 3 tane rafımız var. Her bir rafta 4'er tane kitap var. Önce toplayalım. 4, 4 daha 8, 4 daha 12. Toplam 12 tane kitap var. Ritmik sayma yaparak da bulabilirdik. 4, 8, 12 diyerek ritmik sayma yaparak da bulabiliriz. Çarpma işlemi yaparak da sonucu bulabiliriz. 3 tane raf, her bir rafta 4'er tane kitap var. 3 kere 4, 12. 3 çarpı 4, 12. Bir önceki videoda da bunu işlemiştik. Burada da anlatalım. Çarpma işlemi çarpı işareti, yani bu işaretle gösterilir. 3 kere 4 12 eder ifadesini 3 çarpı 4 eşittir 12 şeklinde de gösterebiliriz. Buradaki 3 ve 4 çarpan demektir. İlk çarpan grup sayısını gösterir. Yani kaç tane 4 olduğunu gösterir. İkinci çarpanımız ise gruptaki nesne sayısını gösterir. Yani 3 çarpı 4 eşittir 12. 3 kere 4 eşittir 12 şeklinde gösterebiliriz.
Bu konuyla ilgili örneklere bakalım. Masamız geldi. 3 tane tabağımız geldi. Her tabağımıza da ikişer tane kek geldi. Yandaki tabaklarda verilen keklerin sayısını çarpma işlemi yaparak bulalım. 3 tabakta ikişer kek var. Çocuklar görüyorsunuz. Yani 3 tane 2 var. 1, 2, 3. 3 tane 2 var. 3 tane 2 6 eder. 3 kere 2 6 eder. 3 çarpı 2 6 eder. Çarpma işlemi kullanarak burada 6 tane kek olduğunu bulduk. Şimdi farklı bir şekilde göstereceğiz. Yine masamız geldi. Bu sefer 2 tabak geldi. Her tabağımıza da üçer tane kek geldi. Yandaki tabaklarda verilen keklerin sayısını çarpma işlemi yaparak bulalım. 2 tabakta üçer kek vardır. Görüyorsunuz 2 tane tabağımız var. Her tabağa da üçer tane kek koyulmuş. 2 tane üçümüz var. Bu birinci üçümüz, bu ikinci üçümüz. 2 tane 3 6 eder. 2 çarpı 3 6'dır. 2 kere 3 6'dır. 2 kere 3 eşittir 6 kek vardır. Şimdi iki işlemi karşılaştıralım. İlk işlemde masamızın üzerinde 3 tane tabak vardı. Her tabakta ikişer kek vardı. İkinci işlemde yine masamız vardı. Bu sefer 2 tabak vardı. Her tabakta da üçer tane kek vardı. İlk tabağımıza bakalım. 3 tane 2 var. 3 tane 2 6 eder. İkinci tabağımıza bakalım. 2 tane 3 var. Ama yine 6 ediyor. Demek ki çocuklar 3 çarpı 2, 2 çarpı 3'e eşittir. Bu eşittir işaretini görüyorsunuz. Eşittirin sol tarafında 3 çarpı 2 yazıyor. Sağ tarafında 2 çarpı 3 yazıyor. Burada bir şey fark ettiniz mi bilmiyorum. Rakamların yerleri değiştirilmiş. Başta 3 yazarken eşittirin sağ tarafında sonda 3 yazıyor. Eşittirin sol tarafında 2 sonradan yazılmış. Eşittirin sağ tarafında 2 önceden yazılmış. Ama sonuç değişmiyor. 3 çarpı 2, 2 çarpı 3'e eşittir çocuklar. Yani ne demek? Çarpma işleminde çarpanların yerinin değişmesi çarpımı değiştirmez demek. Bir kez daha söylüyorum. Çarpma işleminde çarpanların yerinin değişmesi çarpımı değiştirmez. 3 ile 2'nin yeri değişmiş ama sonuç yine değişmemiş. 3 tane 2 6 eder. 2 tane 3 de 6 eder.
Aşağıdaki modellere uygun çarpma işlemlerini inceleyelim. Örneklere devam ediyoruz. Küplerimiz var. Buradaki küpler dörderli olarak iki gruba ayrılmış. Bu birinci grubumuz, bu da ikinci grubumuz. Yani iki tane 4 var. 2 tane 4 eşittir 8 eder. 2 çarpı 4 8'dir. Sağ taraftaki küpler ise ikişerli gruplara ayrılmış. Kaç grup oluşmuş sayalım. 1, 2, 3, 4. İkişerli 4 gruba ayrılmış. Elimizde 4 tane 2 var. 4 tane 2 8 eder. 4 çarpı 2 8'dir. 4 kere 2 8 eder. Demek ki 2 çarpı 4 ile 4 çarpı 2 birbirine eşit. Sol taraftaki işlemde 2 başa yazılmış. Sağ taraftaki işlemde 2 sonradan yazılmış. Ama değişen bir şey olmamış. Yine sonuç 8 olmuş. Çarpanların yeri değişmiş ama sonuç değişmemiş. Başka bir örneğimize bakalım. Resimlerde sandviçler görüyorsunuz. Sol taraftaki sandviçler 6 gruba ayrılmış. Her grubun içine de üçer sandviç koyulmuş. 6 tane 3. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 tane 3 18 eder. 6 çarpı 3 18'dir. Sağ taraftaki sandviçler 3 gruba ayrılmış. 1, 2, 3. Grupların içine 6 tane sandviç koyulmuş. Yani 3 tane altımız var. Bu birinci 6, bu ikinci 6, bu da üçüncü 6. 3 tane 6 18 eder. 3 çarpı 6 18'dir. Demek ki 6 tane 3, 3 tane 6'ya eşittir. 6 tane 3, 3 tane 6'ya eşittir. Çarpma işlemi olarak gösterirsek 6 çarpı 3 eşittir 3 çarpı 6. Bakın çarpanların yeri değişmiş ama sonuç değişmemiş. Şimdi alıştırmalara bakalım. Önce ben soruları açacağım. Siz videoyu durdurun. Soruları kendiniz çözün. Sonra videoyu devam ettirin. Benim cevaplarıma bakın. Evet, soruları açıyorum.
Şimdi cevaplara geçiyorum. İlk soruya bakalım. 4 çarpı 5 eşittir. Boşluk bırakılmış. Çarpı 4. Ortada eşittir işareti varsa sol taraftaki ve sağ taraftaki sayıların, rakamların birbirine eşit olması gerekiyor. Burada 4 var. Burada da 4 var. Burada 5 varsa burada da 5 olacak demektir. Cevaba bakalım. Evet. 4 kere 5 eşittir 5 kere 4. 4 kere 5 20'dir. 5 kere 4 de 20'dir. Diğer soruya bakalım. 6 çarpı 2 eşittir. Boşluk verilmiş ve 6 ile çarpılmış. Kuralımız neydi? Çarpma işleminde çarpanların yerini değiştirirsek sonuç değişmezdi. Eşittirin sol tarafında 6 var. Eşittirin sağ tarafında da 6 var. Eşittirin sol tarafında 2 var. Demek ki eşittirin sağ tarafında da 2 olması gerekecek. Cevaba bakalım. Evet, cevabımız 2. 6 çarpı 2 eşittir 2 çarpı 6. 6 çarpı 2 12'dir. 2 çarpı 6 da 12'dir. Bu soruya bakalım. 5 çarpı 3 eşittir boşluk. Yani burada bir rakam vardır. 5 ile çarpılmış. Eşittirin sol tarafında 5 var. Eşittirin sağ tarafında da 5 var. Eşittirin sol tarafında 3 var. Demek ki eşittirin sağ tarafında da aynı rakam olacak. Cevaba bakalım. Evet, cevap 3. 5 kere 3 eşittir 3 kere 5. Çarpanların yeri değişmiş ama sonuç değişmemiş. 5 kere 3 15 eder. 3 çarpı 5 de 15 eder. Son alıştırmamıza bakalım. 2 çarpı 5 eşittir. Boşlukta bir rakamımız var. O da 2 ile çarpılmış ama sol tarafa eşit olması gerekecek. Eşitliğin sol tarafında 2 var. Eşitliğin sağ tarafında 2 var. Tamam. Eşitliğin sol tarafında 5 var. Demek ki eşitliğin sağ tarafında da 5 olacak. Cevabımıza bakalım. Evet. Cevap 5 olacaktı. Yani 2 çarpı 5 eşittir 5 çarpı 2. Bu eşittir işareti varsa çocuklar, eşittirin sol tarafındaki rakamlar sağ tarafındaki rakamlara eşit olacak demektir. 2 çarpı 5 10 eder. 5 çarpı 2 de 10 eder. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bildirim zilini açın ki videolar anında sizin ekranınıza düşsün. Ayrıca bu videoları paylaşın. Paylaştıkça daha çok kişi izleyecektir. Daha çok kişi faydalanacaktır. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.